Kamlançu Ülkesi T V'den herkese merhabalar. Ben Gökçe Sena. Bugün bir İsveç baladı olan Herr Mannelig'i inceleyeceğiz. Herr Mannelig, Orta Çağ balad özelliği taşıyan bir eser. Bu hikaye, Kuzey Avrupa'nın Asatru inancına dayanan pagan geleneğinde önemli bir yer tutar. Parça, İsveç'te konuşulan konuları ve ülkenin kültürüne dair çeşitli renkleri içerisinde barındırmaktadır. Bu çağlarda toplumdan tamamen dışlandığı ifade edilen troller aslına bakılırsa İskandinav mitlerinin önemli bir parçasıdır. İnsansı yaratıklar olsalar da büyük ve korkunç olarak tabir edilirler. Hatta insanları kaçırıp dağlara hapsettikleri söylenir. Hikayemizde bir dişi dağ trollü, şövalye olan Bay Mannelig'e evlenme teklif eder. Bunun karşılığında kendisine hediyeler, güzel bir yaşam ve adanmışlık teklif eder. Ayrıca eğer Bay Mannelig teklifi kabul ederse troll bir insana dönüşecektir. Ancak Bay Mannelig trolü Hristiyan olmadığı gerekçesiyle reddeder. Aşkı karşılıksız kalan troll yaşadığı evine kapanır ve ağlamaya başlar. Onun ağlamasıyla dağlar sarsılır, ağaçlardaki kuşlar trolün yanına gelerek onunla ağlamaya başlarlar. Ancak trolün gözyaşlarını kimse dindiremez. Hikayemizde kadın karakter bir troll olarak anlatıla gelse de aslında sadece bir Katolik değil de pagan olduğu için aşağılanmak maksadıyla bir dağ trolü denmiş olma ihtimali bizim dinlerken içimizi acıttı. Diğer bir acıklı taraf şudur ki şarkının ortaya çıkmasına sebep olan troll kızın adı bilinmemesine rağmen şövalye olmuş ancak insanlıktan nasibini almamış Şövalye Mannelig'in adı bu şarkı sayesinde yüzyıllar boyunca yankılanmaktadır. Herr Mannelig'in ortaya çıkışı İsveççe olsa da günümüzde dört farklı dilde onlarca sanatçı tarafından kayda alınmıştır.
All'alba prima che il sole sorgesse e gli uccelli cantassero la canzone, la donna del troll con la lingua falsa ingannevole propose al Signore: Hermanelin, Hermanelin, mi vorrà sposare, per tutto quello che io ti darò. Scorrere rispondi, Solo sì o no, farai così o no. Un'alba prima che il sole sorgesse, gli uccelli cantassero la canzone. La donna del troll con la lingua falsa ed ingannevole propose al Signore: Herr Mannelig, Herr Mannelig, mi vorrei sposare per tutto quello che io ti darò. Se vorrai rispondi solo sì o no, farai così o no. Ti darò i dodici mulini che stanno tra cielo e terra, ma io sono fatta del più rosso rame, le ruote sono carice d'argento.
Herr Mannelig, Herr Mannelig, mi vorrai sposare per tutto quello che io ti darò. Se vorrai rispondi solo sì o no, farai così o no.
Se tu fossi una donna cristiana riceverei volentieri regali così, ma io so che sei il peggiore troll, figlio del Spiriti maligni. Herr Mannelig, Herr Mannelig, mi vorrei sposare per tutto quello che io ti darò. Se vorrai rispondi solo sì o no, farai così o no.